Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek Hazret Hazreti Hasan Harakani Peygamber Efendimizin torunlarından, on üçüncü kuşağında torunu Hasan Harakani. Böyle yazısında okunsun. dokuz yüz altmış üç bin otuz üçte vefat etmiş. Mübarek Hasan, Hazreti Hasan Harakani Peygamber Efendimizin on üçüncü kuşağında torunu. Vay be, bin dokuz yüz altmış, bin kaçta? bin otuz üçte. Ha, daha Kars'a şeyi gelmedi. Şey bin kırktan geliyor. bin otuz bin kırkta e, Selçuklu Kars'a geliyor. Selçuk'tan önce vefat ediyor. Demek ki Selçuk'un gelişi bin kırk Kars'a. Anadolu'ya ilk girişi Selçuklu Bey Kars'tan giriyor. Ondan sonra Malazgirt Savaşı derken ilerliyor. Ha, bu da Peygamber Efendimiz'in Hasan Harakani on üçüncü kuşağından diyorlar. on üçüncü kuşağından söyleniyor. Torunu Peygamber Efendimiz'in on üçüncü kuşağından torunu dokuz yüz altmış üç. Vefatı da bin otuz üç Selçuklu Bey'den önce vefat etmiş. Selçuklu Bey de bin kırklarda Kars'a giriyor. İlk Anadolu'ya girişi Kars'tır. Kars'tan giriş yapıyor. Ee, Ani harabeleri, ünlü tarihi Ani harabelerde herhal giriş yapıyor. Selçuklu orada cami yapmış. Bismillah. Ee, orada cami yapmış. doksan dokuz basamak. Allahu Teala'nın ismi de doksan dokuz ya. Onun için bu mübarek Hasan Harakani Hazretleri'nin türbesi. Çekiyorum. İzlemek isteyen, görmek isteyen, merak eden gelip görebilirler. Kars merkezde Evliya Camisi'nde Hasan Harakani türbesi. Bir de böyle alayım. Netleşsin. Türbe bu. Hasan Harakani türbesi. Ee, İnşallah Gazı Kars daha olur. Kars'ın ismi. Bu türbenin bir görünümü alıyorum. Çok güzel. Böyle mübarek zatların ziyaret edip bir Fatiha okumak hepimizin görevi. Hepimiz ölüler ziyaret etmek, büyüklerimizi, geçmişlerimizi ziyaret etmek görevimiz. Mübarek Hazreti Hasan Harakani türbesi. Burada böyle güneş camda vuruyor. Ha, burada net görünsün. Bakın burada net nasıl görünüyor. Burada daha yakın çekim yapayım. Daha yakın çekimde net görünsün.
Camdan pek iyi görünmüyor. Heh, camın dışında alıyorum. Türbeyi mübarek zatı ziyaret ettik. Arka üstü saygılı törelere göre, örf adetlere göre saygılı geri geri çıkarak bizzatın huzurunda. Ha, burada durup bir de Fatiha okuyup bir elle çekim yapıyorum, bir elle okuyorum. Bu elle okuyorum, o bir elle çekim yapıyorum. Bu elimle okuyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Dalime vel ahri amin. Ve <clears throat> Bismillah. Şimdi mübarek türbeyi ziyaret ettik. Çıkıyorum. Allah'a emanet olun. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bu da türbenin dış görünümü. Hazar yukarıda da yazıyor. Hasan Harakani Türbesi. Bunun hayatı da ilk eşi baya şeydi. İkinci iki evlilik yapmış. Onu da ayrı bir zaman okuyarım. Allah'a emanet olun. Bu videomun altında abone olun. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.